Through the fields of our parts, feelings part our ways, keeping us close but estranged now. Dreams holding us closer, meadows of our youth.
Merhaba. Bugün size çok hoş bir bitkiyi anlatmak istiyorum. Nemezya. Aslında çok tanıdık, bildik bir bitki değil. Ee, bir bahçe çiçeği bu. Üstelik de çok uzun yıllar yaşayan bir bahçe çiçeği. Genellikle e, büyük çiçeklerin arasına dikilerek işte onların arasındaki çiçeklerin, yani büyük uzun e, çiçeklerin arasındaki boşlukları doldurmaya yarıyor. Ee, çok güzel, hoş da kendisine özgü bir kokusu var. Değişik renkleri var. Ee, öyle de çok bilindik bir bitki değil esasında. Adı çok duyulmuş bir bitki değil ama e, bahçecilerin bildiği bir bitki bu. Şimdi e, hem içeride hem dışarıda yetiştirebilirsiniz. E, saksıda da çok rahat yetiştirebilirsiniz. Hatta saksıda diğer bitkilerin arasına da ekebilirsiniz ya da etrafına ekebilirsiniz. Onlarla gayet uyum sağlayabilen, işte şöyle çok fazla boyu uzamayan bir bitki. E, askıdaki saksılarda da tercih ediliyor. Onlarda da yetiştirilebilir deniyor ama ben genellikle böyle plastik saksıda yetiştirmeyi tercih ediyorum. Ee, şimdi bu bitki bir Afrika bitkisi. Yani çok sıcakları seven bir bitki. Ee, ancak eğer çok sıcak iklimlerde yaşıyorsanız ve bahçeniz varsa bahçeye ekebilirsiniz. Aksi takdirde saksıya ekmeniz gerekiyor. Ama içeride de çok rahat yaşatabilirsiniz. Elbette ki bütün Afrika bitkileri gibi olmazsa olmazı güneş. Nerede, hangi odanızda bol güneş varsa oraya koymanız gerekiyor. Bir bahçe bitkisi olduğu için e, toprak konusunda çok seçici değil. Her türlü toprakta yetişir ama tabii ki asitli toprak, yani çiçek açan bütün bitkiler gibi asitli topraklardan hoşlanıyor. Normal bir bahçe toprağını hayvan gübresiyle karıştırırsanız toprağın asit derecesini yükselterek ekebilirsiniz. Herhangi bir, dediğim gibi öyle çok önemli değil toprak ama e, ara ara eğer sıradan bir toprağa diktiyseniz ara ara kahve gübresi yapabilirsiniz ki toprağın biraz asit derecesi yükselsin. Ee, öyle çok dediğim gibi fazla bir özelliği yok bu bitkinin. Çok önemli bir toprak isteği de yok. Böyle sıradan bir toprağa ekebilirsiniz. Ondan sonra da bol güneşe koyun e, ve bol güneşte her gün sulayarak, tabii çok değil, azar azar sulayarak e, bu bitki bol ve uzun çiçek açmasına yardımcı olabilirsiniz. Çiçeklerini de çok uzun zaman açıyor. Hem sonbaharda açıyor hem ilkbaharda açıyor. İşte Hemen kışa başlamadan önce bir kez daha açıyor. Böyle uzun uzun bayağı bir çiçekli dönemi var. Ee, kış geldiğinde çiçeklerini, yapraklarını döküyor, uykuya geçiyor ve bir dahaki sene çok daha güçlü bir şekilde daha fazla açıyor. O yüzden çok yıllık bir bitki. E, saksılarda çok rahat ekebilirsiniz. Kış geldiğinde bırakın kendi haline. Tabii içeri almak kaydıyla. E, içeride mutlaka olması gerekiyor. İçeri alın, içeride öyle kendi haline bırakın. Bahardan itibaren hafif hafif sulamaya başladığınız zaman tekrar filizlenip yeniden çıkmaya başlayacaktır. Öyle aşırı bir gübre isteği yok. Gübrelemenize hiç gerek yok. Zaten bahçe bitkisi bu dediğim gibi. Hiç öyle fazla bir isteği olan, işte çok özel kaprisleri olan bir çiçek değil. Çok güzel, çok hoş. Yaprakları da çok güzel. Minik minik yaprakları var. Ve bu şekilde rahatlıkla bahçenizde, evinizde hem iç mekanlarda hem dış mekanlarda rahatça yetiştirebileceğiniz bir bitki. Plastik bir saksıya ektim. Altında bol drenaj deliği olması benim için olmazsa olmaz. Ee, özellikle de içeride yetiştirecekseniz mutlaka e, bol drenajlı bir saksıya ekmeye çalışın. E, ve yine plastik saksıları tercih etmekte fayda var diyorum. E, toprak saksıya da ekebilirsiniz ama plastikler bence çok daha basit oluyor böyle bu tarz çiçekler için. Ama e, eğer e, bu çiçeği böyle daha çok büyümesini, gelişmesini istiyorsanız geniş ağızlı bir saksıya ekebilirsiniz. O zaman daha çok böyle genişleyecektir. Ben şimdi şöyle uzun bir saksıya ektim. Boyunu görmek istiyorum. Ne kadar uzayacak. Ondan sonra da bu saksıyı değiştirip geniş bir saksıya ekeceğim ve böyle bol e, yapraklı çiçekli olsun. Bakalım ne kadar genişleyecek. Ondan sonra da ona bakacağım. Her ne kadar gübre istemiyorsa da elbette ki her <laughs> zamanki gibi e, solucan gübresi koydum. Birazcık da solucan attım. Epey uzun bir zamandır zaten bu çiçekleri üzerinde. Demek ki mutlu. Her gün de azar azar suluyorum. Dediğim gibi çiçekleri her gün esasında şöyle bir toprağına su değmesi gerekiyor. Eğer bitkileriniz içerideyse onlara fıs fıs yapın. Tabii ki fıs fısı bazı bitkilerin yapraklarına, bazı bitkilerin de toprağına yapıp, yapmanız gerekiyor. Çünkü bazı bitkiler yapraklarına fıs fıs yani su değmesinden hoşlanmıyorlar. E, ama her gün e, şöyle bir yapraklarınıza fıs fıs yaparsanız ya da toprağa fıs fıs yaparsanız çiçekler daha güzel büyüyüp gelişiyorlar. Böyle haftada bir kere toprağın kuruması, işte kuruduktan sonra sulanması falan. Yani ben tabii o tarz şeylere pek fazla katılmıyorum. Çünkü eğer toprağınız eskiyse e, sizi yanıltır. Eski topraklar hızlı bir şekilde kurur. Ya fazla sularsınız ya az sularsınız. Yani toprağın kuruması aslında her zaman doğru bir e, yöntem değil bana göre. Ben dediğim gibi her zamanki gibi şöyle bir hortumla bir miktar suluyorum, yeterli oluyor. Ne, siz de evinizde nemezya bitkisini yetiştirdiyseniz e, ya da bu bitkiyi daha önce gördüyseniz, bu bitkiyle ilgili tecrübeleriniz varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Blue, and you are shades of gray. Living day to day, even when we're free. It's true, our difference is the same. Though colors always change, but the song is the same now. In tune, lifting us higher. Ooh, we can see so clear. Ooh, we can see so clear. Ooh, we can see so clear. Ooh, we can see so clear.